Evet, yine Yaka mahallesindeyiz ve yine bu iki bin dokuz yüz metrekare yüz ölçümü olan e, bahçenin e, diğer kısmındayız. Özellikle ben size bu videoyu buradan e, paylaşmak istiyorum. Çünkü e, binanın arka kısmında biraz önce bahsetmiştim. Burada doğal kaynak suyu çıktığını belirtmiştim size. Zaman zaman da soruyorsunuz o su nereden çıkıyor, niçin o suyu göstermediniz diye. En azından buradan onu da göstermiş olayım. Bu diğer cephemiz. Yine evin arka kısmında o tarasa e, taras dediğimiz taraça bölümü olan yerde zeytin ağaçlarımızı e, görebiliyorsunuz. Şu anda zaten, zaten üzerleri dolu dolu zeytin. Aynı zamanda bu e, belirtmiş olduğum en alt e, taras, taraça bölümü dediğim yerde şu anda aynen gördüğünüz üzere e, patlıcanlar artık e, sonbahar mevsimi itibariyle e, meyve verme özelliğini yitirmişler. Biberleri görüyorsunuz burada. Ki buranın e, sebzesi gerçekten e, topraktan e, kaynaklanan bir şey olabilir. Belki suyundan kaynaklanmış bir şey olabilir. Onu da belirteyim. Burada e, tadına doyamayacağınız organik e, sebze ve meyveleriniz e, fazlasıyla mevcut. Hemen görüyorsunuz orada bal kabaklarını ve burada yine bir lahana bahçesi de burada. Tabii artık bu birazcık da gelişi güzel yapılmış bir bahçe. E, sadece günlük ihtiyaçlar karşılansın diye. Ama buraya daha profesyonelce, daha güzel bir şekilde çalışma yapılırsa çok çok daha mükemmel, muhteşem bir e, verim alınabilir. Yine buradan arka cepheden evi görüyorsunuz. Üç katlı binayı. E, yine bu tapunun içerisinde tabii ki. Şimdi ben size birazcık da o e, doğal kaynak suyunun, iki tane buradan doğal kaynak suyu çıkıyor. Bir tanesi tam burada görüyorsunuz. Şırıl şırıl tamamıyla. E, şunu da belirteyim yalnız, bu su buradan çıktığı için, bu araziye ait olduğu için doğal kaynak suyu ve e, buranın suyu zaten e, Fethiye'nin ilk e, içme suyu burada bulunan bir Kız Gölü var. Oradan alındığı için bu e, su ve yine Fethiye'nin bir kısmı bölümü halen buradaki bu Yaka e, mahallesinden giden Kız Gölü suyunu kullanmakta. Bu da Kız Gölü'nden gelen diğer e, bir küçük bir kanal burası. Küçük bir e, artık yer altından gelen kanal diyelim biz. Gördüğünüz gibi tamamıyla doğal bir yaşam, tamamıyla izole bir hayat burada sizleri fazlasıyla bekliyor. Şuradan da hem içme suyunuz hem kullanma suyunuz her şekilde e, zaten e, burada mevcut arazinin içerisinde. Ayrıca e, buranın mahalle olarak e, bağlanmış bir suyunuz da var e, evinizin içerisine. Yine buradan e, bakın, buradan aşağı inerek e, inersek buradan bu suyunuz devam ediyor. Bir de e, yan tarafından hemen alt kısmından O ceviz ağacının alt kısmından bir su kaynağınız daha var. Bunun haricinde bir de üst taraftan gelen bir su kaynağınız var. Ki o su kaynağını şu anda kapatmışlar. Ee, belki arazinin içerisine çok su gelmesini e, engellemek amacıyla. Ama dediğim gibi buradan iki ve üç yerden e, doğal kaynak suyunuz çıkıyor. Onu belirtmiş olayım. Şimdi ben size hemen e, geçeceğim. Bir de evin oradan ve e, evin içiyle ilgili bir e, detay en azından paylaşmış olayım. E, ondan sonra da artık e, kararı size bırakıyoruz. Şimdi bu kadar. Biz devam ediyoruz.